Kabus zaman için. Bir kız varmış. Bu kız çok yaramazmış. Annesinden babasından çok yaramazlık yapıyormuş. Ve annesi ve dışarı çıkmak istiyormuş. Ormana gitmek istiyormuş. Ama annesi kızım sakın ormana gitme. Arka bahçede oyna dedi. Ve kız da sancakta sallana sallana sıkılmış. Sonra annesinin sözünü dinlemedi. Ormana gitmiş.
Kızıma gitmiş.
Sonra evet ama sonra bir ev varmış.
Hmm.
O ayı ailesinin eviymiş. Sonra annesi bir yemek yapmış.
Hmm.
Çocuk da yemeğini yemek istemiş. Ama bu çok sıcakmış. Ama biraz da biz ama anneciğim yemeklerimi sonuna kadar biraz sonra bana gazete yapın mı demiş.
Hı hı.
Ayı ağrısı da gitmiş. Bir kız da ayı ağrısının evini bulmuş. Onun tık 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 diye tıklamış. Sonra içi bir tıklamış, içisi açılmış. Sonra evde kimse yok. Yemekte babasının tadısına bakmış. Bu çok soğuk demiş. Sonra annesinin tadısına bakmış. Bu da çok soğuk dedi. Küçük çocuğun küçük ayının yemeğini yemiş ve bitirmiş.
Hmm.
Ama sonra koltukla oturmuş. İlk önce büyük babanın ayı büyük baba dönüyor. Başlattın mı?
Evet.
Sonra tamam bitirmiş. Sonra en büyük masaya oturmuş. Bu masa çarpmış. Biraz kısa olanla oturmuş. O masa biraz da biraz büyük. En küçük ayının masasına oturmuş. Böyle görüp ses çıkıp kız da atlamış ve küçük ayının sandalyesi kırılmış. Sonra yapmaya karar vermiş. Uykusu gelmiş küçük kızın. Sonra en büyük yatağa gelmiş. O çok taşlıymış, çok sertmiş. Sonra en kısa yatağı gelmiş. O da çok yumuşakmış. Sonra en küçüğün yatağını gelmiş. Üstünde öpmüş, uyuyakalmış.
Hmm.
Sonra kimler gelmiş biliyor musun? Ayı ailesi.
Ayı ailesi.
Sonra herkes herlere bakmış. En büyük baba deve Ayı tabağına birisi tadına bakmış demiş. Sonra bir de benim de tabağımın tadı varmış dedi anne ayı. Sonra en büyük, en küçük ayıcık üzülmüş, hem yemekten bitmiş tabası. Sonra sandalyelere geçmişler. Sonra yatakta geçmişler. Bir az kaldı anne. En büyük ayı benim yatağıma büyüsü yapmış demiş. Sonra anne ayı benim de yatağıma yapmış. Sonra küçük ayı benim yatağıma da benim yatağımda birisi yapmış ve hala yatıyor demiş.
Ne kadar uzun bir masal bu.
Sonra ağlamış. Bir de kız sesini duymuş. Böyle şaşırmış, korkmuş, kaçmış evden, annesiyle babası aramış ve masal da burada bitti.
Hmm, evet.
Şimdi sen anlat. Arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bu masalı sevdiniz mi? Lütfen videoma like atın. Abone olmayı unutmayın.